Merhaba. Bugün sizlere bir hatıra para daha tanıtacağım. Fakat bu hatıra paranın hem ön yüzünde farklı bir figür hem de arka yüzünde farklı bir figür mevcut. Paramızın ön yüzünde ŞAH Kartal mevcut. Arka yüzünde de Sakallı Akbaba mevcut. Bunlar Türkiye'de yaşayan ve nesli tükenmek üzere olan hayvanlardan. Dilerseniz paramızın özelliklerine geçelim. 2009 yılında basılmış. Çapı 23.5 mm, ağırlığı 6.4 gram, kenarları düz olarak basılmış. Paramızın metal alaşımı ise bakır, nikel ve çinkodan meydana gelmekte. Bir metal olarak basılmış. Paramızın teknik özellikleri bu kadar. Şimdi paramıza tema olan kuşlar hakkında bilgi verelim. Önce ön yüzünde bulunan ŞAH Kartal'la başlayalım. ŞAH Kartal 80 santim boyuna kadar büyüyen, ülkemizde nadir şekilde bulunmaktadır. Soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Dişiler Mart ve Nisan aylarında 2 veya 3 yumurta yapar ve yavrularını etrafı boş ağaçlara yaptıkları yuvalarda beslerler. Özellikle tehdit oluşturmaması adına etrafı boş ağaçları seçerler ki araziye hakim olmak isterler. ŞAH kartallar yılan, sincap, fare gibi hayvanlarla avlanırlar. Güneydoğu Avrupa, Asya ülkelerinde görülmektedirler. Göçmen bir kuş türüdür. Avrupa'da soyu tehlikede olan kuşlar listesindedir. Macaristan'da koruma altında 40-50 çift kadar mevcuttur. ŞAH Kartal'la ilgili bilgilerimiz bu kadardır. Şimdi bir de paramızın diğer yüzünde bulunan Sakallı Akbaba'yı tanıyalım. Ülkemizde yaşayan en nadir akbaba türüdür. Ayrıca Türkiye'de görülebilecek en büyük yırtıcı kuş türüdür. Ülkemizde bulunan 4 akbaba türünden en nadir olanıdır. Sakallı akbabalar yerleşim yerlerinden uzak, yüksek dağ ve vadilerde yaşarlar. Ürkek bir tür olan bu kuşlar yuvalarını kuzeye bakan ağaç kavuklarına veya mağaralara yaparlar. Ülkemizde 100 ila 500 çift kaldığı tahmin edilmektedir. Genel olarak leş ve kemikler ile beslenirler. Bu tür kuşlar çok nadir canlı avlara saldırırlar. Sakallı Akbaba ile ilgili bilgilerimiz de bu kadardır. Bugün de bir hatıra para tanıtım videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.